Masallar dünyasına hoş geldiniz. Burası Minik Masallar. Hadi masal zamanı. Bir sabah Şirinköy'de güneş pırıl pırıl parlıyordu. Kuşlar cıvıldıyor, herkes mutlu bir şekilde güne başlıyordu. Ama bir sorun vardı. Kirpi Bilge gözlüğünü kaybetmişti ve üzgündü.
Ah, gözlüğüm nerede? Onsuz kitabımı okuyamam.
Kirpi Bilge gözlüğünü bulmak için yola çıktı. İlk olarak neşeli arkadaşı köpek Çiko'ya gitti.
Merhaba Çiko. Gözlüğümü gördün mü?
Merhaba Bilge. Hayır görmedim ama burnumla koklayarak bulmana yardım edebilirim.
İkisi çiçeklerle dolu kırda gözlük aramaya başladılar. Çiko her yeri kokladı ama gözlük yoktu. O sırada Papağan Pico yanlarına geldi.
Selam arkadaşlar. Neden bu kadar ciddi görünüyorsunuz?
Gözlüğümü kaybettim Piko. Onsuz okumak çok zor.
Hmm, belki büyük ağacın dalında olabilir. Yukarıdan parlak bir şey gördüm.
Hep birlikte büyük ağacın yanına gittiler. Ama gözlük orada da yoktu.
Ah, şimdi ne yapacağım?
Tam o sırada utangaç bir ses duyuldu. Fare fıstık yanlarına geldi.
Bilge, bu gözlük senin mi?
Evet, bu benim gözlüğüm. Nerede buldun?
Dün yerde düşürdüğünü gördüm. Çamur olmasın diye aldım ama sana geri getirmeyi unuttum.
Çok teşekkür ederim Fıstık. Ama unutmamalıyız. Her işin başı sağlık. Eğer gözlerimi korumasaydım ve bu gözlüğü kullanmasaydım okumak çok zor olurdu.
Haklısın Bilge. Sağlık her şeyden önce gelir. O yüzden hepimiz kendimize iyi bakmalıyız.
Hadi bu güzel dersin şerefine hep birlikte bir piknik yapalım.
Ve böylece herkes güneşin altında bir araya geldi. Piknik yaptılar, kahkahalarla dolu bir gün geçirdiler ve hep birlikte şunu hatırladılar. Sağlık her zaman birinci sırada. Hikayemizi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.